Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim var.
Brawl Stars oynuyoruz yani.
Evet arkadaşlar, ben Brawl Stars silmiştim. İki hesabımda gitmişti. Ama bir baktım bir daha yükledim. Derin Leon adlı oyun, yani hesabım duruyor.
Neyse hemen başlayalım.
Evet. Ama bir dakika.
Bak ben karakter.
Arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. Herkesin bildiği gibi yeni Colette savaşçımız geldi. Gördüğünüz gibi.
Hadi neyse başlayalım.
Evet, başlayalım.
Ben seçtim.
Hazır mı?
Ee, şey.
Dur. Elmas kapmaca dur.
E bak ben değiştirdim ya.
Hay, he tamam, pardon pardon. Evet hadi başlayalım. Kafatası deresi diye bir şey. Çok değişik. Yeni kostümlerimiz falan var burada.
Hı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yenilmeyeceğiz.
Yenemeyeceğiz, birinci olacağız. Bu arada benim bu Derin Leon adlı hesabımda e, adım Sosikopi. I D'mi açıklamaya yazacağım.
Arkadaşlar kesin kesin sosikopi ne demek diye yorumlara yazacaksınız.
Evet.
O yüzden derim bence sen söyle.
Arkadaşlar e, bir şey diyeceğim ve de size. Şuradan ah Nani öldüm.
Sosikopi ne demek?
Vallahi onu tam olarak ben de bilmiyorum. Arkadaşlar e, zaten Ceylin de isterse ben kendim kendi I D'mi yazacağım açıklamaya. O da isterse yazarım. Ayrıca bize arkadaş ekleyebilirsiniz.
Ayrıca arkadaşlar benim de kalemim e, şey kanalım var. Bunu biliyorsunuz zaten her zaman söylüyoruz. Bu arada arkadaşlar ben
Bunu zaten ben teyzeme de yollayacağım, anneme de.
bu arada arkadaşlar ben e, elli abone ay elli abone olunca kutlama yapacağım.
Evet arkadaşlar, ben de nasipse yapacağım yani.
Öldüm ya. Öldüm ya. Nani çıktı karşıma, kaçtım.
Gale'ı var Ceylin'in, gördüğünüz üzere.
Şu an ben senden bakarak oynuyorum.
Evet farkındayım.
Ay on dört olmuş. İkisi de on dört. Kesin ikinci falan oluruz ya.
Aa!
Derim ben burada kaldım.
<laughs> Hadi ikinci olduk neyse.
Öldüm.
İyi yine de.
Neyse ya.
Arkadaşlar benim, benim arkadaşım verdi bu hesabı bana. Şimdi arkadaşlar hmm, ne? Derin'in arkadaşım Derin'in bakın Des Des One Q diye bir e, arkadaşı var ama arkadaşı değil dayısı. Şimdi bakın göstereyim şöyle sizlere. Savaşıyor şu an.
Neyse çık hadi oynayalım. Bir dakika.
Göstereyim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, birisini davet edelim mi?
Şu an etme bence. Bir dakika.
Hı.
İptal. Çıkış. Çıkış. Tamam. Ee, bu sefer başka bir şey oynayalım.
Şey oynayalım. Dur. Ee, saat anneanneciğim ee, şey ne onun adı? Ay ee, yirmiye yirmi dokuz geçiyor. yirmiye yirmi dokuz geçiyor anneanne.
Anneannem geldi de arkadaşlar bir şey olmaz.
Evet, yeni bir şey geldi. Ne geldi? Bu arada arkadaşlar herkesin bildiği gibi Popestar ve Colette'miz.
Başlıyorum ben. Ya da seçmeyelim lütfen. Anneannem saati sordu da.
Piki piki bu. Hayran Ems diye bir um, kostüm geldi.
Her zamanki gibi burada doğduk.
Ha, ben burayı çok seviyorum. Labirent gibi.
Aynen.
<gasps> Colette!
Colette! Colette yağmış! Colette yağmış! Colette! Colette'yi öldüreyim mi?
Colette! Öldür! Öldür!
Oo, öl. Ölmedi, ben öleceğim şimdi.
Aa!
Çok kötü. Çok kötü geldi Colette.
Bir dakika arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Ve inşallah vardır. Dur. Arkadaşlar geliyoruz abi.
Çok kötü geldi.
Desponk'e geliyoruz. Profillerine hemen basıyoruz. Sava savaşçılarından bir tanesi eksik. Kesin o da Colette'dir. Evet, Colette arkadaşlar o da. Bakın bütün, evet, Colette dışında.
Hepsi var mı? Yok artık. Search de var. Oha. Hesabını istiyorum dayı. Neden ben dayı dedim şimdi?
<laughs>
Neyse hadi başlayalım.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben Jacky.
Benim arkadaşım Derin dediğim, e, bakın. Onun da böyle karakterleri Tara falan.
Piper bende de var.
Frank, Pam, P.
Benim en özel karakterim Gale.
Arkadaşlar herkese baktım baktım baktım. Hiç ama hiç bulamadım valla. Birisinde Colette yok.
Ama Mafya Park'tan karşımıza çıktı ve bizi öldürdü.
Ya internet. Sen onu al, ben de şunu alayım. Aldım aldım. Barley.
Barley mi?
Barley. Barley.
Öldü mü?
Öleceğim.
Ölmezsin sen ya. Barley'e de yenilmezsin herhalde.
Dur. Dur. Ya neredesin sen? Ya beni bırakmış gitmiş.
Ya kutu açıyorum burada bizim için.
Öl öl. Öl lütfen öl.
Bana mı diyor?
Yanıma gel. Evet gördüm seni. Nita var şurada.
Yani Nita Dynamite falan var.
Ee, ee. Yuhu!
Rosa!
Şu Nita nerede ya?
Öldüm.
Arkadaşı doğdu.
Hayır ölmedim. Hayır Piper var. Ya ben ne yapacağımı şaşırdım.
Öldüm.
Ben ölemem.
Derin kaç. Derin otur, oraya gitme.
<laughs> Arkadaşlar çok kötüyüm.
Hayır.
Yerin dibinde kaldım.
Evet.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın savaşçılardan bir şeyler gelmiş ama evet.
Bakın sıcak bölge açacağım. Hiçbir şey anlamayacağız. Çünkü ben sıcak bölgeden hiçbir şey anlamıyorum.
Bir dakika.
Hı.
Dur. V S'leşelim mi?
Olur.
V S'leşeceğiz arkadaşlar. Ben açıyorum.
Ee, ama ben çıkayım, ben açacağım şimdi.
Açamıyorum. Sen çık.
Sohbet maçı. Dur ben kapatayım şunları. Derin dur. Derin çık. Çık Derin. Çıktı mı?
Görmüyor musun?
Görmüyorum ben. Sen burada mısın? Aa şunu aç.
T.
Aç şunu. Şunları kapa ya. Ya Allah'ım ya, niye buraya giriyorsun sen?
<laughs> Davet et. Merhaba. Kabul ettim. Evet. Şu an
V S'leşiyoruz. Hı hı.
şimdi elmas kapmaca bir şeye girdim.
Tamamlayıcı. Bu modda oynamak için en az iki takım gerekirmiş.
He, ben değiştirdim de. Hmm, hesaplar çık.
Hı. Gene aynı.
Nasıl bir şey bu?
Ben yapayım.
Savaş topu desek.
Tek diyeceksin. Tek. Tek diyeceksin.
Tamam, tek değil zaten.
Ben de tek diyeyim. İnşallah olur ama. Bak kesin aynı takımda olacağız. Bak kesin diyorum.
Efendim?
Birbirimize bakmayacağız. Ben şu an sana bakmıyorum.
Görüyorum yani, kör değilim.
Kesin beni yenersin. Aslında ben yenerim ama Jack olduğu için ben de.
Hmm, hmm, hmm. Zaten bugün bayağı biz, biz Ceylin'le V S'leştik. O yüzden.
Aa, ana burada ne işin var senin? Yürü git.
Ya ben buradaydım. Sen niye geldin?
Aslında ah, vurmak.
Ay pardon.
Ne yaptın sen bana öyle, buz mu tuttun?
Evet.
Ne oluyor öyle?
Kaçtım.
Aksesuarını mı kırdın?
Hayır. Benim aksesuarım başka bir şey.
E, o neydi ya?
Ya ben nereden bileyim? Senin çekmen olabilir mi?
Yo ben çekmeye bile basmadım. Gelmedi bile bana.
Ya merhaba. Merhaba.
Onlar benim.
Benim. Bak gene attın.
Ya ben atmıyorum onları.
Sen her vurduğunda geliyor ben.
Şimdi ben attım.
Ama ne yapayım? O böyle buz gibi bir şey geliyor.
Oyun maxlandı. Oyun maxlandı.
Sen görmüyor musun peki onu?
Neyi?
Attığın şeyi.
Hayır, bir şey atmıyorum ben.
Aksesuarın da üç.
Aksesuar da atmıyorum.
Ana merhaba.
Ya bunlar kendi kendine kırılıyor bu arada.
Benim aksesuarım ne işe yarıyor acaba?
Bak. Aksesuar olabilir mi o?
Hayır, hızlı koşuş bu.
Ee, bana yapma.
Ama bu sonuçta V S'leşme hayatım.
Lütfen. Hem kendin diyorsun ama Temin bana vurma diye.
Hayır, kutu aç. Neyse boş ver. Bu sefer sana vurmayacağım. Ben sataş dediğimde sataşacağız, tamam mı?
Bir daha. Bir dakika, ben bunu mu seçsem? Evet, ben bunu seçeceğim. Ve şunu seçmeyeceğim.
Ben de bunu seçeceğim.
Bunu seçmeyeceğim. Neyse. Ben hazırım.
Hazırım.
Bu arada ben sana cips kola kilitteyim. Çünkü demin birlikte hazırım dedik. <laughs> Şimdi ben konuş diyene kadar konuşamam. Yani üç defa Ceylin de diyeceğim. Aa, Ceylin, Ceylin, Ceylin. Tamam, konuşabilirsin.
Senin burada ne işin var?
Ben nereden bileyim? Senin aslı burada ne işin var? Oo.
Benim mekanımdan cips kola kilit. Konuşamazsın. Biri senin, biri benim. Biri senin, biri benim dedim. Derin derin derin.
Efendim.
Biri senin, biri benim dedim.
Ben ne yapabilirim? Fark etmeden alıyorum. Benim buralarda çok kutu varmış be.
Benim asıl buralarda daha çok kutu varmış. Kaç? Kaç şeyin? Senin orada çok kutu varmış.
Değil. Keşke burada dursaydım.
Yok, hiç gerek yok. Dur, sataş diyeceğim ben. Şimdi gezinelim biraz. Ben kutu arıyorum.
Bakın ben de.
Kutu yok. Kutu kalmamış.
Bakayım.
Hepsini sen almışsın. Merhaba.
Sende kaç var? Evet, hepsini ben almışım.
Yedi var bende.
Bende dokuz.
Hepsini değil de işte. Dokuzunu sen almışsın. Yedisini ben almışım. E bunları hiç kırmadık.
Ha, kıralım. Kırıyor. Ay pardon. Çekil sen oradan.
Bir şey olmaz.
Vurmuştum da tamam.
Nerede satışalım?
Bilmem, her yer artık doluyor. Dur. Çekil oradan. Bana vuruyorsun çünkü.
Aa pardon.
Sataşalım mı? Gel beni takip et ilk önce.
Daha değil.
Burada mı savaşsak?
Olur.
Bir, iki, üç. Evet. Kazandım.
Kazandım arkadaşlar. Ben şöyle yatacağım birazcık daha. Şimdi ne oynasak? Neyse yine bunu oynayalım.
Hmm, sen aman yapır yapır.
Ben hazırım.
Ben karakter seçeceğim.
Dur. Birazcık yazışalım mı?
Olmaz. Canım istemez. Oynamak istiyor sadece.
Hmm, nereden?
Bir dakika ben aksesuar seçeyim.
Hmm, ben...
İlk önce bunu ya da bunu seçeyim bir. Sonra onu seçeyim. Ben hazırım.
Tamam, ben hazırım.
Bakalım ben hangi karakteri seçtim?
Hmm. Kesin Gale'ı seçti. Kesin Gale'ı seçti arkadaşlar. Gıcık. Hmm, gıcık. Gördüm. Merhaba.
Bir şey diyeyim, eşit savaşalım mı? Şimdi bir tane daha kutu al. Ben çünkü iki yaptım. Ka- Dur bekle.
Benim üç oldu.
Bir tane ben kutu alayım. Nerede kutu var? Ha.
Dedeciğim, dedeciğim nasılsın? Bak burada var.
Bir dakika aldım ben bir tane.
Açıyorum ben.
Dur bir tane aldım. Neredesin?
Buradayım.
Al bir tane. Bir tane de bana aç.
Açtım.
Ay.
Ah, ben iki tane alayım.
Ha, onu sen al.
İki tane alayım ben.
Evet. Ben de sana buradan açayım.
Aç ama alacağım.
Al. Bunu da açalım.
Aldım. Onu sen al.
Bunu sen aldın tamam ben.
Anne, sen bir tane al buradan, ben sana açıyorum.
Tamam. Ay pardon.
Hatta al bir tane aldın. Tamam, şimdi onu ne yapacağız?
Ben aldım. Şimdi sana da bir tane alalım.
Bulacağız.
Burada var gel.
Var mı? Dur geliyorum.
Ben sana açıyorum.
Aç ama al, sakın alma.
Açtım bunu. Al.
Ha, orada varmış. Nerede?
Şu altta açtım bak sana.
Heh, gördüm. Ha, gel şuraya.
Bunlar şey oluyor çabuk ben topladım valla. Şunu da sen al.
Alam, alırım. Koş. Sakın internet çekme. Çekti. Tamam.
Oh. Kaç oldu?
Sekiz.
Dokuz.
Bir tane daha lazım.
Evet.
Ama kalmamıştır.
Vardır altlarda.
Çabuk altları in. Kalmamış.
Ay şurada var bir tane bak.
Nerede? Alayım, dur çekil. Çabuk. Çık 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 çık. Hayır, ölme sakın. Ölüyorum. Dedeciğim yardım et.
Gel. <laughs> Gel gel şurada sataşacağız şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bari sataşsak bir kere gel.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ya yenildim.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone,
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı Sizleri çok seviyoruz.
unutmayın.
Görüşürüz. Şimdi ben